Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda güzeller güzeli ünlü oyuncumuz Demet Özdemir'den yepyeni görüntüler geldi. Güzel oyuncumuzun e, rengarenk görüntülerini sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.